Merhabalar, bugün sizlere geometrik cisimleri anlatacağım. Koni. Koninin iki tane şekli vardır. Birisi üçgen, birisi de daire. Daire kısmıyla çember çizilebilir. Silindir. Silindirin daire kıs iki tane daire kısmı vardır ve ya, yan yan tarafı yüzeyi eğridir. Bununla bunu bu daire ile çember çizilebilir. Üçgen prizması. Üçgenler prizmasında tam olarak beş tane yüzeyi vardır. İki tane üçgen ve üç tane dikdörtgen vardır. Dikdörtgen kısmıyla dikdörtgen, üçgen kısmıyla da üçgen çizilebilir. Köşelerini sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi var. Dikdörtgenler, dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasında herler dikdörtgendir. Dikdörtgen çizebiliriz. Bunun köşelerini sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane köşesi var. Yine bir prizmamız. Bu da kare prizması. Kare prizmasında tam olarak iki tane kare ve dört tane dikdörtgen vardır. Bu, bunlarla dikdörtgen ve kare çizebiliriz. Ve kaç tane köşesi olduğunu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane köşesi var. Küpümüz. Küpümüzde altı tane yüzey vardır. sekiz tane köşesi vardır. Bu kare kısmıyla kare çizebiliriz. İşte geldik küremize. Küremizle herhangi bir şey çizemeyiz. Çünkü onun kenar ve köşesi yoktur. Bakın, spor topumuz. O da bir küre. Şimdi sizlere hayatımızda çok geometrik cisimlerimizi göstereceğim. Mesela hastalandığımızda ilaç içeceğimiz kutu. Kutumuz dikdört, dikdörtgen prizma. Mutfakta kullandığımız kavanoz. O da bir silindir. Bakın, benim oyuncak evimde de bazı geometrik şekiller var. Bu mesela üç, üçgenler prizması var. Bu ise kare. Bu da dikdörtgen. Bu da ondan daha bir, daha büyük bir dikdörtgen. İçindekilere bakalım. Bu bir küp. Bu da bir küp.
Bu da bir kare prizması. İşte bu kadar. Günlük hayatımızda çok geometrik cisim vardır. Sadece dikkatli bakmak gerekirdir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.